Mehmet dayının yeriymiş. Aynalı Çeşmenin karşısında hemen. Şöyle geçelim bakayım. Selamünaleyküm dayı, ne diyorsun? Nasılsın?
Selam.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne iş yapıyorsun?
Et diziyorum işte.
Et diziyorsun.
Vatandaşa ha, yediren.
Kebap da yapıyorsun yani.
Aynen öyle.
Günün her saati var mı böyle sabah sabah da?
Her saat, her saat.
Her saatte yapıyorsun.
yirmi dört saat açık olur bura. Kuzu eti.
Ya.
Bir tabii köyden.
Kendin yetiştiriyorsun.
Kendim yedim.
Ne kadar şöyle menünün fiyatlarını da bir alayım ya.
Fiyatlar ucuz.
Nasıl ucuz derken?
Bir buçuk iki yüz lira.
Evet.
Bir kişilik yüz elli lira.
yüz elli lira kebabın.
Salat, salatası, ekmeği mükemmel olur.
Hı hı.
Karnın doymadan da terk etme.
Tek mi kalıyorsun? Bir hanımla sen mi kaldın?
Tek kalıyorum, tek. Kimse kalmadı çocuklar yok.
Eşin yok mu?
Var.
Ondan ikiniz köyü bekliyorsunuz.
Ha.
Sen de kebapçılık yapıyorsun mesela.
Ha.
Köy, köylerde kimse kalmıyor mu böyle mi?
Vakit geçiriyorum işte burada.
Terk ediyorlar.
Yok, kimse kalmadı.
İyi bakayım dayı. Kolay gelsin hadi. Yer
Sağ olasın.